Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz.
Elektrik faturası kirasından fazla olur mu?
Kira 9.000 lira, elektrik 6.200 geldi, doğalgaz 4.300.
Geçmiyor. Şu anda bu ayki gelen elektrik faturamız 32 milyar.
Elektrik kesintisi protesto.
Akaryakıta, mazota zam var bugün.
En kırsal kesimde 25 milyon salatalık olur mu?
Ya 150 geliyordu, 180 geliyordu elektrik. Şimdi 400, 480.
Bu ay geldi 500.
Normalde 300 lira geliyordu. Şu anda 4 katı elektrik geldi.
2150 lira. Bastım niye asmayayım yani? İnsaf bak, merhamet yani.
1986. Mecburen palto giyerek dükkan içinde duruyoruz yani.
Sadece 19-20 bin lira elektrik faturası. Yan komşu 40 bin lira gelmiş. 40 bin lira.
Soba yakıyorlar, şikayetçi oluyor. Ben geçmiş günleri düşündüğüm zaman bin kere şükürler olsun.
Bitti Erdoğan işi. Ki ben senelerce ona oy verdim.
Dünya ekonomisi şu anda çökmüş durumda. Yine Türkiye'de bolluk var elhamdülillah. Allah razı olsun. Allah Cumhurbaşkanı başımızdan eksik etmesin.
Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind?
Ama tabii siz kendinizin liderinden başka kimseyi dinlemediğiniz için ben size Recep Tayyip Erdoğan muhalefetteyken nasıl hesap yapıyorsa öyle hesap yapacağım. Biraz güncelleyeceğim, kusura bakmayın. Kaç para veriyor bu iktidar size? 1170 lira. Bu kardeşinizin bir hesabı var. Bir bardak çay kaç para? 2 lira. Simit kaç para? 2 lira. 3 tane çocuğum var. 5 kişilik bir aile. Bakın, çay, simit dışında başka hiçbir şey yemeyeceksin. Sadece çay, simit. 5 kere 4 ne yapar? 20. Günde 3 öğün ne yapar? 60. Ayda 30 gün ne yapar? 1800. Ne veriyor bu iktidar? 1170 lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz halkımıza bir bardak çay ile bir simiti bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksin? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Soruyor size Recep Tayyip Erdoğan. İşte ekonomik durum bu. Ve bunu siz yarattınız arkadaşlar, siz. Mesele böyle olunca tüzük, kural, hukuk ne varsa hepsini çiğniyorsunuz. Gecenin bu saatinde de meclisi kapatıp kaçıyorsunuz. Halk bizi görmesin, halk bizi duymasın istiyorsunuz. Biz de yaşamak ve yaşatmak için direneceğiz, direneceğiz ve bu bozuk düzeni yıkacağız.
Sende bu yürek. Adın ne olursa olsun, yüzün hangi şekli alırsa alsın, hala ve her şeye rağmen bu ülke için umut var demektir. Kocaman bir umut.